Canlarım selam. Tercih dönemi tüm hızıyla devam ediyor. Biliyorsunuz ki bir tercih hazırlama videosu yaptım. Beraber tercih yaptık. Sayısalda 50 bine girmiş bir öğrencinin endüstri ve makine mühendisliği tercihlerini yapmıştım. Ekranın herhangi bir yerinde çıkmıştır şimdi. İzleyebilirsiniz eğer izlemediyseniz. Ve yorumlara yazmanızı istedim. Hangi sıralama aralığında hangi puan türündesiniz ona göre bir video daha çekelim diye. En çok gelen yorumu şu olarak gördüm. Hani bölüm bazlı yorumlar gelmiş ama genel olarak şöyle yorumlar gelmiş. İşte eşit ağırlıkta şu sıralamadayım, nereden başlamalıyım, nereye kadar gitmeliyim? İşte sayısalda şu sıralamadayım, nereden başlamalıyım ve kesin yerleşmek için işte nerede kapatmalıyım listemi gibi bir sürü yorum vardı. O yüzden tercih listesi hazırladığımız videodan sonraki videoyu ben sayısal ve eşit ağırlıktaki belli puan aralıklarında ne kadar geriye ve ileriye gitmeliyiz onunla alakalı bir video çekmek istedim. Ama sizin yazdığınız yorumları da dikkate alıyorum. Tabii bunlar da sizin yazdığınız yorumlar ama spesifik olarak işte 75 binde eşit ağırlık, işte 150 binde sayısalda tercihler, işte 50 binde ebelik tercihi gibi öyle videolarımda hazırlıyorum yavaş yavaş ama bu çok fazla sorulan bir konu. O yüzden şimdi biraz onu konuşacağız. Şimdi sayısal eşit ağırlık diye neden ayırdık? Neden işte 100 binde, 50 binde, 150 binde aynı yelpazede daraltıp genişletmiyoruz? Sayısalda, sözelde, eşit ağırlıkta farklılık gösteriyor. Onunla ilgili hemen ÖSYM'nin bir verisine bakalım. Arkadaşlar geçen senenin yani 2019'un yığınsal dağılımı AYT, TYT sayısal sözeldeki puan yerleştirme bazlı yığınsal dağılımı. Burada yığılmaları görebiliyoruz. Bakın hepsine, bütün istatistiklere bakmamıza, bütün puan aralıklarına bakmamıza gerek yok. Herhangi bir tanesini seçebiliriz. Sayısal alanına bakalım öncelikle. Şimdi sayısal alanında atıyorum 410 ve üzeri puan alan kişi sayısına baktığınız zaman bakın 410 ve üzeri 57.140. Yani 410 puan alan adam 57.140. olmuş ve 410'dan artmaya başladıkça önünde 57.000 kişi var. Böyle düşünebiliriz. Şimdi sayısalda bunun 2020'deki karşılığına, bu seneki karşılığına bakıyoruz. 410 ve üzerine baktığımız zaman bu sene buradaki 90.000 kişiyi görüyoruz. Yani geçen sene 410 ve üzerinde 57.140 kişi varken bu sene 410 ve üzerinde 90.140 kişi var. Yani yaklaşık olarak ne kadar bir artma var? Yaklaşık olarak 33 binlik bir artma var. Yani fazlaca bir yığılma var. Aynı muadilde bir sıralamada eşit ağırlığa bakalım. Yani 50 binlerde bakalım 61.000 var bakın burada eşit ağırlıkta mesela. 370 ve üzeri puan alan 61.000 kişi var eşit ağırlıkta. Yani 370. 61.763 olmuş ve 370 puan alan ve önünde de 61.763 kişi var. Şimdi bunun 370 ve üzerinin bu seneki karşılığına baktığım zaman 370 ve üzeri bu seneki karşılığına bakıyorum eşit ağırlığın 87.912. Neydi? 61.000'di. Ne olmuş? 87.000 olmuş. Ne kadarlık bir artış var? 61'den 87.000'e yaklaşık olarak 26.000'lik bir artış, fazladan bir öğrenci yığılması olmuş. Gördüğünüz gibi bu tüm puan türlerinde ve tüm aralıklarda geçerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sayısal alanda eşit ağırlık alanına oranla daha fazla bir sıkışma, daha fazla bir kalabalık, daha fazla bir öğrenci hakimiyeti var. O yüzden biz sıralamalarımızı sayısala göre yaparken eşit ağırlığa göre birazcık daha cesur olabiliriz. Bu aslında eşit ağırlığın avantajına gibi gözüküyor ama dezavantajına. Çünkü eşit ağırlık tercihlerini yaparken geri gideceğimiz miktar sayısal tercih yaparken gideceğimiz miktardan daha az olacaktır dedim ve şimdi tercihlere bir bakalım. Şimdi arkadaşlar 25.000'deyiz sayısalda. Öncelikle bunu inceleyelim. Sayısalda 25.000'deyiz. Ne kadar geri gitmek istiyoruz? Geri gitme oranımız her sene şöyle olurdu. Biz 2019'da 2018'de tercih danışmanlığı yaptığımız arkadaşlara derdik ki 25.000'de misin? Bunun %10'u 100 ya da %15'ini al. Yani 2500-5000 kişi arası bu kadar geriden başla. Neyden başla? 20.000'den başla. Ama sayısalda bu sene çok fazla bir yığılma olduğu için 25.000'i 20.000'den başlatmak yerine sanki böyle 15.000'lerden başlatmak daha iyi gibi duruyor. O yüzden ben burayı 15.000'den başlatırım. 15.000'den başlatıp kaça kadar gideceğiz? İşte orası size bağlı. Kaça kadar gideceğinizin arkadaşlar bir ucu sınırı yok. Bu şuna göre değişiyor. Ben 25.000. oldum ve seneye yerleşememe durumu yaşayıp mezuna kalmayı kabul ediyor muyum? Eğer buna cevabınız evetse, yani açıkta kalmak sizin için bir sorun teşkil etmezse seneye bir daha hazırlanabilirseniz burada çok fazla ileri gitmenizi tavsiye etmem. 25.000'deyseniz yine bunun %10'u yaklaşık olarak 2500-5000 arasında bir kişiye denk gelir. 30.000'e kadar gerilemeniz yeterlidir. 30-35.000 arası, yani 30.000 burası için ideal. 30.000 yazalım şuraya. Ama diyorsanız ki hocam ben kesinlikle mezuna kalamam. Ben 25.000. oldum. Elimden gelen buydu. Belki ikinci, üçüncü kez mezuna kalıyorum. Daha mezuna kalma şansım yok. O zaman arkadaşlar buradaki 30.000 sizin için yeterli olmayabilir. Çünkü biz bu aralıklarda çok fazla görmeyiz öyle bir 5.000'lik artış. Yani ben 30.000'lik yeri yazdım. Sıralamam 25.000, o 22.000'lere 23.000'lere gerilemez genelde. Yani bu tercihte de çok rahat yerleşebileceğiniz aslında gözüküyor. Ama bir de aması var bu işin. Yani zaten 24 tane tercih yapıyoruz ve bu birazdan söyleyeceğim tercih dağılımımızı. Bu 25.000'den sonra yapacağımız tercihler zaten 4 tane, 5 tane, 6 tane tercih olacak. Şans arkadaşlar, tercih işi biraz şans, biraz da arz talep meselesidir. Öğrencilerin yöneliminin değişmesiyle çok fazla değişkenlik gösterir. Kontenjanlarla çok fazla değişkenlik gösterir. O yüzden buradaki 30 bin bizim için iyidir. Biz böyle bir tercih yaparsak yerleşiriz. Çok yüksek ihtimal. Ama yine de eğer güvenemiyorsak, kesinlikle mezuna kalma gibi derdimiz yoksa bu 30 bin arkadaşlar opsiyonel olarak 35 binlere çıkartabilirsiniz. Şimdi eşit ağırlığa baktığımız zaman eşit ağırlıkta sayısal kadar cesur olmak aslında mümkün değil. Çünkü burada daha az bir yığılma var. Burada geçmişe göre daha normal bir durum var. O yüzden ben 25 binle yapılan bir tercih aralığını burada 20 binden başlatmayı ideal olarak görüyorum. İşte 20 binden başlatırsınız. Nereye kadar gidersiniz? Gideceğiniz yer yine sınırsız arkadaşlar. O yüzden ben buraya 30 da yazabilirim. 30 bin de yazabilirim ama opsiyonel olarak ben kesin olarak yerleşmek istiyorum diyorsanız 35 binlere kadar burayı geriletebilirsiniz. Ama bak şunu söyleyeyim. Burada sayısal puan türünde 30 binlik bir yere yerleşme ihtimaliniz eşit ağırlık puan türünde 30 bine yerleşme ihtimalinizden daha düşük. Çünkü burada daha fazla yığılma var. Oynamalar, gitmeler, gelmeler daha fazla olur. Eşit ağırlıkta o kadar fazla olmaz. Yani eşit ağırlıkta 30 binlik yere sayısala göre daha rahat girebilirsiniz diyebiliriz. Mesela 50 binde bir tercih yapıyoruz. Dün bunu konuşmuştuk zaten. 50 binde bir tercih yapıyorsam yaklaşık olarak burayı 35 bin aralığıyla 65 bin aralığında bir tercih listesi oluşturabilirim. Ama bu kesin bir tercih olur. Eğer ben çok fazla sıralamamın dışına çıkmak istemiyorum diyorsan buraları 60 bin civarına da getirebilirsin. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. 50 binin gerisindeki durumlarda, yani 50 binden aşağı durumlarda hocam 35 bin değil de benim istediğim yer 32.500 ile kapattı. Yani gelmeyecektir, onu söyleyeyim. Yani çok gelmesi çok sürpriz olur. 50 binden 32 bine gerilemesi. 20 bin oralarda hareket çok zor. Ama şansını denemek istiyorsan içinde kalmasın, mutlaka tercih listesine yer ver. Bir tercih gitmiş olur yani o çok fazla bir problem değil. Eşit ağırlıkta baktığın zaman bu 35 bini 40 bin yapmak daha mantıklı olur. Eşit ağırlıkta 40 binle yine ben burayı 60 bin yazacağım arkadaşlar. 60 bin arasında gitmek gelmek daha mantıklı olur. Ama tabii baktığınız zaman buradaki gerçekçi durum 60 bin değil de 55 bin olursa buradaki 50 binlik sıralamamızı daha güzel değerlendirebiliriz. Dediğim gibi 50 bindeki oynamayla sayısal alanda eşit ağırlıktaki 50 bin ile 60 bin arasındaki oynama bir olmayacaktır. Sayısalda daha fazla hareketlilik var. Çünkü o alan puan türü arasında çok fazla öğrenci var. Belki eşit ağırlık öğrencileri de var. Pıt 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 onlar o aradan çıkabilir. Ama eşit ağırlık aralarında çok fazla sayısal öğrenci olmadığı için onlar o aralıktan daha çok elemine olmazlar. 75 bine baktığım zaman yine işte %10'unu düşündüğüm zaman ne oluyor? 7500 10 bin arası oluyor. İşte 65 binleri burada 60 binlere çekebiliriz. 60 bin olabilir burası. Gidiş yani uç taraflarda yani 85 bin civarı olabilir. 85 bin civarına yerleşebilirsiniz. Çok yüksek ihtimal yerleşirsiniz. Ama sayısalda hareketlilik çok olduğu için bu şu an hep normalleri yapıyorum. Hemen değiştiriyorum. Diyorum ki çok fazla hareketlilik var. Ben açıkta kalma riskine de göze almak istemiyorsam buraları 90 bine çekebilirim. 85 bin, 90 bin bunlar da çok aslında 75 binlik bir aralıkta çok fazla problem değil. Eşit ağırlıkçıysam ben bunu 5000 daha geriye çekerim arkadaş. 65 binden başlatırım. Daha gerçekçi bir tercih olur. Buraya da ne kadara çekebiliriz? İşte 85 bin civarına burayı da çekmek aslında mantıklı olur. 100 binlere geldiğimiz zaman artık hareket daha da artıyor arkadaşlar. 100 binlere geldik. Çok fazla hareket artmaya başladı. Şimdi 50 binle sıralamam 50 bindeyse o 50 binle geçen sene almış yerlerin işte 48 binlere, 47 binlere, 46 binlere oynama ihtimali var. Yok değil. Olduğunu görüyoruz kılavuzdan. Ama 100 binlerde bu adam işte 80 binden 100 bine sıçrayabilir. 100 binden 150, 120 bine, 115 bine sıçrayabilir. O yüzden burada bakın yelpaze birazcık daha genişliyor. Ne oluyor? %10'u 10 bin yapar. %15'i 15 bin yapar. Biz 20 bin civarına bunu oturtursak 80 binle tercihte başlamak çok mantıksız bir hareket olmaz. Ama burada dediğim gibi yine istediğiniz yerler varsa 80 binin altında mutlaka tercih listenize yer verin. Şansınızı deneyin. Hatta 100 binlik yeri ben 80 bin değil de sizin yerinizde olsam 75 binden başlatırım. 80 binlik, 78 binlik bir yerin 22 bin gerilemesi sayısalda normalde çok mümkün değil ama 100 bin alanındaki yığılma göz önünde bulundurulduğu zaman hani bir şans denenebilir mi? Yani olmaz ama bir şans denenebilir arkadaşlar. Yani 80 bin, 78 bin, 80 bin, 81 bin buralardan başlanılabilir. Ama tabii gidip fantazi olsun diye 30 binlik yere de yazabilirsin. Yani içinde kalmasın. Gelmez, gelmeyeceğini biliyoruz ama yazabilirsin. Gidiş tarafında bu tarafta arkadaşlar 100 binin üstüne çıktık artık. Hareketlenmeler birazcık daha arttı. Burada sürprizler yaşanabilir. Dediğim gibi yine mezuna kalma sıkıntımız yoksa bu tercih listesini 125 binde kapatmak aslında mantıklı gibi durur bence. Ama kesin yerleşmek istiyorsak buralarda bir 130 binleri falan da görebiliriz. 100 bin eşit ağırlığa baktığım zaman eşit ağırlıkta ben 80 binle 85 bin arasında başlarım. Yani gerçekçi tercihlerim orada başlar açıkçası, onu söyleyeyim. Gerçekçi tercihlerim 80 bin ile 85 bin arasında başlar. Buraya da 80 bin yazalım mesela. Nereye kadar gider arkadaşlar? Eşit ağırlıkta 120 bine kadar gidilebilir. 120 binlik bir yeri yazdığınız diyelim. Geçen sene 120 binle alıyor. Siz de 100 bindesiniz eşit ağırlıkla. Buraya %90 9 girersiniz. Eğer kontenjanında bir sıkıntı yoksa, böyle aşırı bir %20'lik %10'luk azalma yoksa, 3-5 azalma artma çok anlamlı değil. Yani şöyle anlamlı, aslında anlamlı tabii ki ama hani 20 bin civarında oynatacak kadar olmaz 3-5 kontenjan artışı ya da azalışı. Dolayısıyla 120 binle alan bir yere çok yüksek ihtimalle gireceksiniz. Ama açıkta kalma sıkıntınız varsa dediğim gibi 5000 civarında arttırın. 120 binleri, 130 binleri görün. 125 bine geldiğim zaman arkadaşlar burayı bakın. Gördüğünüz gibi yelpaze genişleyince artıyor. Buradaki aradaki fark 15.000. Aradaki fark ne oldu? 15.000. Buradaki aradaki fark 25.000 oldu gördüğünüz gibi. Bakın buradaki aradaki fark 10.000'di. Arttıkça aradaki fark da artıyor. Burası 25.000. Şimdi artık biz 125.000'e geldiğimiz zaman aradaki fark birazcık daha artmaya başlayacak. İşte 95.000 ile başlayacağız örneğin. 95.000'le tercih yapmaya başlayacağız. 30 binlik bir artış azalış var görüyorsunuz. Çünkü artık 125 binde yığılan öğrenci sayısı daha da arttı. Öğrenci sayısı arttığı için aradaki oynamalar, üniversite bölümleri arasındaki taban sıralamalar arasındaki geçişkenlik biraz daha artacaktır. 95 bin öbür tarafa nasıl yansıyacak? Yani 125 bini nerede kapatacağız? Ben sayısal alanında olsam ve kesinlikle yerleşme sıkıntım yoksa, mezuna da kalmak benim için problem değilse, 125 bininci olduysam açıkçası burayı yaklaşık olarak 145 binlere kadar geriletirim. Hatta 150 bin yazabilirim yani. Ben burayı 150 bine kadar geriletirim. Ama 150 bin, 148 binle alan bir yer. Ben de 125 bininci olmuşum. Kontenjanı da diyelim ki azalmış. Bura benim için tehlike arkadaşlar. Girerim. Girer gözüyle bakarım ama yine de eğer 150 binleri görürseniz daha da garanti olur arkadaşlar. Biraz paranoyak olacağız biz tercih yaparken, onu söyleyeyim. Eşit ağırlığa baktığım zaman arkadaşlar eşit ağırlıkta birazcık daha 100 binlerden başlamak lazım diye düşünüyorum. 100 binlerden başlarız. Nereye kadar gideriz eşit ağırlıkta? Yani 100, burada da 140 binleri görebiliriz. Çünkü eşit ağırlıklarda bu aralıkta yine yığılmalar sayısala göre az olduğu için bölümler arası geçen seneye göre geçişkenlik biraz daha az olacaktır. 140 bine kadar gittiğimiz takdirde yerleşme olasılığımız çok yüksektir. Ama tabii garanti olmasını istiyorsak, bakın her seferinde her aralıkta bunu söylüyorum, sürekli tekrara düşüyorum. Garanti olmasını istiyorsak 5000 10.000 daha geri gelmek lazım. Bunlar hani puanımızı doğru değerlendirebileceğimiz tercihler. Geldiğim zaman 150 bine artık birazcık daha buralarda cesur olmak lazım 150 bin tercihleri yaparken. Nereden başlamak lazım 150 binlerde tercih yapıyorsak? Yani yaklaşık olarak işte 110 binlerde, 115 binlerde başlamak gerekiyor. 115 binden başlarım ben 150 binde olsam. Kaça kadar gitmek lazım arkadaşlar? Artık burada 200 bine kadar gidebilirsiniz. Çünkü burada 180 binde alan bir yer görüyoruz kılavuzda. 130 binde alan bir yer bile 160 bine sıçrarken Siz ben 190 bin alan yeri garanti oraya koydum dediğiniz zaman orası bir 30-40 bin oynama şansına sahip. Bak oluyor, örnekleri kılavuzda var. Ama işte 200 binler artık garantidir. 190-180 binler çok dediğim gibi az önceki istisna durumlar olmazsa büyük ihtimal yerleşirsiniz. Eşit ağırlığa baktığım zaman eşit ağırlıkta yine sayısala göre hep temkinliyiz farkındaysanız. Ne yaparız? 120 bin civarından başlatırız buradaki tercihleri. Nereye kadar gideriz? Yani ben olsam 200 bine kadar gitmem eşit ağırlıkta. 150 bininciysem yani 180-190 bin civarlarına gelirim. Orada dururum ben olsam. Baktığım zaman 175 bine artık daha da cesur olmaya başlıyoruz. 175 binde tercihlerimi 125 binden başlatabilirim. 125 binden başlatırım. Açıkçası 225 bine kadar giderim. Artı eksi 50 bin koydum ben buraya. Çünkü arkadaşlar buralardaki geçişkenlikler artık çok çok fazla olacaktır. Yani tabi birazcık fazla. Mesela 130 binle alan bir yer 175 binde normalde almaz arkadaşlar. Almayacağı belli ama dediğim gibi sayısal alanındaki yığılmalar beni her zaman bir soru işaretine atıyor. O yüzden ben 130, 135, 140 bunları 175 binde mutlaka deneme taraftarıyım. Kesinlikle deneyin. Hatta istiyorsanız burayı 120 bin falan bile yapabilirsiniz. 120 binlik yerleri deneyebilirsiniz. Geri gelmişken şunu da söyleyeyim. Bu aralıklar kesin aralıklar değil. Bunlara artı eksi 5000, artı eksi 10.000 koyabilirsiniz. Ya da dediğim gibi yani 120 bin ile 225 bin arasında dedik ama sizin hayalinizdeki yer 105 bin alıyor. Mutlaka yazın orayı. Yani deneyin şansınızı. İlla bunları yani 120 bin, 119 bin olmaz değil. Bunlar ortalama aralıklar. Ortalama aralıkları göz önünde bulundurun. Kendi isteklerinizi göz önünde bulundurun ama buradaki gerçekçiliği de lütfen kaçırmayın. Eşit ağırlığa baktığım zaman eşit ağırlıkta 175 bin sıralamayı açıkçası 125 bin, 130 bin civarından başlatmak mantıklı. Ben eşit ağırlıkçı olsam 130 binden başlatır. Nereye kadar giderim? Yaklaşık olarak 100 yine 190 bin, 200 bin sanki burada iyi gibi. 175 bininciysem 200 bin sıralamaya kadar geri gitmek sanki burada mantıklı olacak gibi duruyor. Aşağı baktığım zaman 200 bin sıralamalar artık buralarda çok çok daha yelpazenin genişlemesi lazım arkadaşlar. 200 bin sıralamaya sahipsek yani burada artık 125 binden başlayabiliriz. 125 binden başlayıp kaça kadar gidebiliriz? 250 bine kadar gidebiliriz. Burada cesuruz, hareketliyiz, sıkıntı yok. Bakın ne kadar arttı görüyor musunuz? 15 binken burada artık 75 binlik bir yelpaze içerisine girdik. Uçta da 50 binlik bir yelpaze içerisine girdik. Eşit ağırlık için bunu değiştirmeyeceğim bakın. Yine 125 bin yapacağım ve burayı 250 bin yapacağım. Çünkü artık 200 binlere geldikten sonra Oradaki anlamlı geçişler, düşüşler, artışlar, 30 binler, 40 binler sayısalla daha fazla benzerlik göstermeye başlayacak. Çünkü yığılmalardan da baktığım, gördüğüm kadarıyla şu, gerilere doğru gidildikçe sayısal ve eşit ağırlıktaki yığılmalar birbirlerine yaklaşmış. Yukarı taraflarda benzer, belirgin farklar var. O yüzden geriye doğru gidildikçe birbirlerine yaklaştırmak lazım diye düşünüyorum. 250 bininci sıralamayı da en son olarak inceledim. 250 bine geldiğimiz zaman falan artık yani burayı 150 bin sıralamadan başlatıp burayı artık kesinlikle yerleşmek değil de yine de açıkta kalmak istemiyorsak 300 bin sıralamaları, hatta 300 bini de birazcık aşmak gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü oralarda çok fazla oynama olur. 325 binlere kadar gerilemek lazım. Aynı şekilde burayı da 150 binle 325 bin arasına geriletmek gerekiyor arkadaşlar. Benim gördüğüm kadarıyla, yığılmalardan anladığım kadarıyla ve geçen seneki geçişlere anladığım kadarıyla kaba taslak olarak bu aralıklarda yapmanız gereken tercih aralıkları, yelpazeleri, genişlikleri bu. Ama dediğim gibi tekrar söylüyorum, bunlar kesinlikle böyle garantör veriler değildir arkadaşlar. Yani bunları yapacaksın. 125 bininciysen bu aralıkta tercih yapacaksın diye bir şey yok. Dediğim gibi uç taraf sizin belirleyeceğiniz, yani üst taraf, şu taraflar, bu taraflar sizin belirleyeceğiniz yerler. Üniversite sınavını kazanamazsanız, yerleşemezseniz bir üniversiteye tekrar mezuna kalmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bu gibi unsurları da düşünüp ona göre karar verin. Aşağı tarafta da bence buralar hep üst sınır arkadaşlar. Bunların altında yazacağınız yerler yazılabilir ama yani şöyle söylüyorum, 100 binle alan bir yerde 60 binle falan tercih yaparsanız bu çok gerçekçi bir tercih olmaz. 100 binle alan bir yer 60 binle almaya başlarsa ve bu düzenli bir istisna bir durum olmazsa, bu düzenli bir geçiş olursa zaten çarşı pazar öyle bir karışır ki yani çok sıkıntılar olur. O yüzden o tercih yine oturacaktır yerine ama dediğim gibi bu seneki yığılmalardan dolayı geçen senelere göre bir miktar daha cesur olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Yorumlara yazabilirsiniz olumlu fikirlerinizi, olumsuz fikirlerinizi. Hocam burada yanlış düşünüyorsunuz, bakın şöyle olur böyle olur diye. Biz de insanız sonuçta. Yani bakıyoruz, araştırıyoruz ama sonuçta sizin fikirleriniz de o açıdan benim için önemli. Onun dışında istediğiniz farklı incelememi istediğiniz şeyler varsa onları da inceleriz. Ben şu sizin bölüm ve sıralama tercihlerinizde böyle çok çarpıcı örnekler olanları inceleyip onlarla ilgili de video yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.